Selamünaleyküm. Bugün size Roblox oynayan bir insan değilim ama deneyim dedim hazır Discord'um açılıyorken. Discord'a girme yöntemini göstereceğim. Şu şekilde göstereyim. DLSS değiştiriyoruz, giriyoruz. Hemen tekrardan yazayım size de Roblox. Bu arada video atamamamın sebebi daha dün ameliyat oldum. Elimi cama vurdum. Şu an filemle atan damarım kesik. İki filem kesik. Baş parmağımla bileğimin filesi. Atan damarım kesik. Dün işte bir ameliyat geçirdim. 2 gün oldu hatta, dün de değil. Onu içi şu an tek elliyim. Hiçbir şekilde elim alçıda full. Kıpırdatamıyorum. Ama yine de dedim sıkıldım yat yat ya. Uyku hapını atıyorsun kalkıyorsun, ağrıdan ölüyorum zaten. Size kısa göstereceğim. DNS'inizi değiştirmeye göstereceğim. Bununla aynı şekilde Discord'a da girersiniz. Yani tabi girer mi bilmiyorum, bu DNS kapı bak aynen giriyor. Bu DNS ile aynı şekilde Discord'a da girersiniz. Hatta bunu bazen şey diye yaparlar. İnternetiniz daha yüksek çeker, daha iyi çeker derler. Ama bende iyi çekmiyor. Değişiyor herkesin sunucusuna göre. Bakın. Discord'a da aynı bir şekilde girebiliyorum. Hemen Discord'u kapatalım. DNS şu an tek elle yaptığım için biraz aramakta zorluk çekiyorum. Diğer elim de ağrıyor şu an. Kusura bakmayın, yanlış yerlerde tutuyor. Buraya girdiniz. Ondan sonra bağdaştırıcı seçeneklerin değiştiri var. Buna bastınız. Ethernet'e bastır, pardon. Ethernet'e bassanız aynı şekilde özelliklere basın oradan. İnternet protokol sürüm TCP IP4. Bak bu. Buna yukarıdakini ellemiyorsunuz. Aşağıdaki DNS sunucusunun adresini kullanıyorsunuz. Size hemen kısa bir örnek göstereyim. Bak. Aynı şekilde bir yapayım. Hop. Bu arada bu DNS değişiyor. İnternetinizin altyapısı neresiyse mesela benimki Türk Telekom değişiyor. Bunu kapattım bak şimdi. Dur kapattım, emin oldum. Biraz uzun olacak video şu an tek elle yaptığım için. Bağdaş seçeneklerini değiştir. Özellikler. Protokol. İşte DNS sunucusu kullan, tamam. Tamam. Tamam dedik, kapattık. Şimdi aynı şekilde hemen yenileyim. Dur. Tekrar yapayım. Roblox büyük ihtimal şimdi açılmayacak. Yok, açıldı. Büyük ihtimal bilgisayar yeniden başlatmam gerekiyor. Onun için. Ama girmiyordu daha yeni girmiyordu. Denemek için canım sıkıldı. Dediğim gibi kısa. Zaten bir kez daha göstereyim. Buraya basıyorsunuz. Buradan hemen kısasını gösteriyorum. Hop, buraya bastık. Şu an mouse'u farklı elle kullanıyorum. Diğer elimle kullanıyorum. Soluk çekiyorum.
Hep aşağıdaki diğer sunucusunu kullan diyorsunuz. Siz de bunu yapmazsanız bu şekilde olsun. Buraya bir boşluk, bir boşluk, bir boşluk, bir aşağıda bir boşluk, 0 boşluk, 0 boşluk, 1 diyorsunuz. Tamam diyorsunuz. Tamam diyorsunuz aynı şekilde. Dediğim gibi tekrar bilgisayarınızı yeniden başlatırsınız. Yeniden başlatmadım ben. Direkt ben de girdi. Yani bu kadardı. Abone olursanız sevinirim. Like atarsanız da kusura bakmayın tekrardan. Yeni yeni öğreniyorum bir şeyleri. Zaten bir de şu an sakatım.